Kehribar, oltu taşı, kuka, yeşim taşı, sedef, kan taşı. Tesbih bazen rahatlamak, bazen oyalanmak, bazen dini ibadetleri yerine getirmek, bazense sadece estetik amacıyla kullanılıyor. El emeği göz nuru tesbihler meraklıları sayesinde nesillerdir elden düşmüyor.
Osmanlı, Osmanlı, bunlar da Osmanlı keriba. Bu Katali, bu da Osmanlı. Bu Alman zarı, o da keriba.
Çeşit çeşit kıymetli taşlardan üretilen rengarenk, irili ufaklı tanelere sahip tesbihlere en büyük ilgiyi özellikle koleksiyonerler ve meraklıları gösteriyor.
Bak bunun hanımı ismi Harry'dir, Zabros. Kendisi de Harry de hanımıdır. Bu Zerdoş zamanından çıkmış. Bu Zerdoş zamanından bu püsküller bu adamın kendi adını, hanımının adını bırakmış. Bu oltu gümüş kafes diyorlar. Bu da ateş, gümüş işlemeli. Çeşitler vardır, koka vardır, her türlü var.
Bunlardan bir tanesi de Van'da uzun yıllar bu işi yapan Cemil Yıldız. Yıldız, Van halkının özellikle gümüş işlemeli kehribar tesbihi tercih ettiğini sözlerine ekledi.
Keriba alıyorlar. Gümüş işlemeli şu türden alıyorlar.